Ve bulduğumuz bu arıyı artık yeni yuvayı temizliyor. Büyük ihtimal yeni bir oğul. Gördüğünüz gibi oradan giriyor. Fakat arıcılık kurallarına göre burada arıyı bizden bir hafta önce bir bulan olmuş. Nasıl diyelim bak. Tarihini yaz. on beş Temmuz arı bulundu. Yani arı bir hafta olmuş. Artık bu arı ilk bulanın işareti koymuş. Ve arıcılık kurallarına göre de bu arı artık o adamın kim olduğunu öğrenirsek artık bir bağlantı yaparız. Birbirimizi gönüllersek olur, gönüllemesek arı onun olur. Gerçekten fazla güçlü bir arı değil. Meşakkatli bir şey. Arı arama ama zevkli bir şey. Fazla bir zamanımız almadı ve kolayca bulduk. Ormanın içi sevgi ve saygılar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ağaca çıktık ve arının giriş deliğini bulduk. Yeni bir oğul büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi arı biraz hırçın ve bu delikten içeri giriyor. Evet. Şöyle gösterelim. Peteği yapmış. Arı büyük ihtimalle yeni girmiş arkadaşlar. Yuvayı temizliyor. Gördüğünüz gibi sudan ağlıyor ve geldik bulduk. Ama bizden önce bulan arkadaşlar olmuş. Bakalım bakalım nasip kimin. Selam arkadaşlar. Bugün bir arı bulduk ve arıyı takip ettik ve gördüğünüz gibi şu gördüğün büyük devasa ağaca yapmış. Yarım saat bir arama yaptık. Sudan takip ettik ve geldik ve arıyı bulduk. Şimdi size arıyı göstereceğim. Şöyle bakın arkadaşlar.